Edebin Arapçada üç tane harfi var Haruncuğum. Elif harfi var, elden alınmış. Dal harfi var, dilden alınmış. B harfi var, belden alınmış. Edep. Edep demek elini, dilini, belini koru demek. Müslüman da edep olacak. Eliyle kimseye zarar vermeyecek. Diliyle kimseyi incitmeyecek. Beliyle kimseye tecavüz etmeyecek. Belden maksat şehvet. Onun için Cenab-ı Peygamber diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, üç şeyi korursanız cennetinize kefil olurum. Elinizi, dilinizi, belinizi. Bunların üçü de çok tehlikeli şeyler ha. Allah korusun bu el kötülükler yapar. Bu el hırsızlık yapar. Bu el cinayet işler, Allah korusun. Bu el yetime tokat vurur. İnsan eliyle cennete gider. Niye? Yetimin başını okşar cennete gider. Yetime tokat vurur, eli cehenneme götürür. Diliyle cennete gider, Kur'an okur cennete gider, vaaz eder cennete gider, Müslümanlığı anlatır cennete gider, diliyle zikreder cennete gider, diliyle küfreder cehenneme gider.
Allah muhafaza.
Allah korusun. Onun için bel, hanımıyla yatar cennete gider, fahişeyle yatar cehenneme gider. Hanımıyla yatmak sevaptır aynı zamanda. Sahibini cennete götür ha, haberiniz olsun ha.